Merhabalar, ben Şef Fehmi Samancı. Bugünkü videomuzda sizlere kuzu mutancana yapmayı göstereceğim. Oldukça eski ve geleneksel bir tarifimiz. Selçuklulara kadar uzanıyor tarihi. Burada çok tipik, o zamanki dönemin çok tipik bir yemeği aslında. Neden diyecek olursanız kuzu etiyle beraber biraz sonra göreceksiniz. İşte kuru meyveler kullanacağız. Özellikle üzüm kullanacağız. Ama aynı zamanda kuru incir ve badem de kullanacağız. Ee, geçmiş reçetelere baktığımızda oldukça fazla kullanımını görüyoruz bu tip ürünlerin. Günümüzdeki yemeklerde görmüyoruz bunu. Unutulmuş e, maalesef bir takım şeyler, ağız tadımız değişmiş diyelim. Ama hala e, bu tip yemeklerle devam ettirmeye çalışıyoruz. E, hemen başlayalım. E, ocağı açıyorum yine tencerenin altını. Bu arada malzemelerin üstünden geçeyim arkadaşlar. Kuru meyvelerimiz var. Üzüm var iki çeşit. Kuru incirimiz var. Çiğ bademimiz var. Bu önemli. Kabuksuz çiğ badem. Ee, sumak, un, arpacık soğan, biraz bal e, tat katmak için. Kemik suyumuz var. E, tuz ve normal suyumuz var. Hemen tereyağıyla başlayacağız şimdi. E, bir kaşık kadar tereyağı koyuyorum tencereye. Çok fazla kızdırmadan tencereyi e, altını açalım. Bir de tabii ki bu eski tariflerde bunu görmüyoruz. Sadece tereyağdan yapılıyor. Ama ben tereyağımız yanmasın diye çok az bir sıvı yağ da ekliyorum. Önce etlerimizi güzelce bir mühürleyeceğiz. Her tarafı kızarana kadar. Daha sonra diğer malzemeleri ekleyeceğiz yavaş yavaş. Aslında oldukça pratik ama oldukça zengin ve e, oldukça albenili bir yemek oluyor. Çünkü çok malzemeleri, yani aslında güçlü malzemeleri var. Çok malzeme demeyeyim ama tabii üzüm, incir gibi e, ürünler oldukça güçlü. Bu arada mevsimindeyseniz eğer üzümleri tazeden de kullanabilirsiniz. Bu da yemeğin diğer enteresan bir kısmı. Çünkü üzümü niye kurutuyoruz biz? E, mevsimi dışında yiyebilmek için. Bütün sebze meyveleri bu yüzden kurutuyoruz aslında. Her zaman yiyebilmemiz için, tabii ki taze saklayamayacağımız için ve normalde eskiden seralar olmadığı için herkes ürünü çıktığı zaman taze yiyordu. Saklayabildiklerini de kurutup turşu yapıp kışın mesela yaz sebzelerine faydalanabiliyorlardı. Tabii günümüzde artık her dönem, her mevsim, her sebzeye, meyveye ulaşmak mümkün maalesef. Bu da aslında ürün kalitesinin oldukça bozulmasına sebep oluyor. O yüzden ben de herkese önerim, ürünleri zamanında tüketmeye çalışalım. Eti koyduğum için ısı biraz düştüğü için yükselttim hemen altındaki ısıyı. Dikkat edelim yanmasın tereyağı ama. Etlerin bir tarafı kızarmaya başladı. Hemen şöyle bir çevirelim. Bakın gördüğünüz gibi kızarıyor güzel. Tereyağı da tabii hızlandırıyor. Böyle yarı yarıya kızardığı zaman soğanları ekleyebiliriz içine. Soğan ve sarımsağı. Arpacık soğanları soyup ikiye böldüm. Sarımsakları tüm olarak kullanıyorum. Onları da ekliyorum.
Sotelemeye devam. Daha önceki videolarda hep bahsettim biliyorsunuz. Eski tariflerde hep kuzu eti kullanıldığını görüyoruz. Ee, bizim topraklarda aslında en çok tüketilen şey kuzu eti. Dana eti daha sonradan geliyor. Cumhuriyet döneminden sonra yaygınlaşıyor. Osmanlı'nın son dönemlerinde. Evet, etler güzel kızardı. Ee, istediğim rengi aldı. Artık un ekleyebilirim biraz. Şöyle bir kaşık, iki kaşık kadar diyelim. Güzelce unu da etle beraber kavuruyoruz. Çiğ kokusu gitsin diye. Dibine yapışıyor. O yüzden altını kısalım bu aşamada ve hızlı bir şekilde et suyumuzu ekleyelim. Şöyle bir sallayalım. Dibine yapışan malzeme varsa onları da sıyıralım suyumuzla. Şimdi suyu eklediğim için ısıyı tekrar yükselttim. Önemli bakın, bu ısı ayarları önemli. Sabit ısıda kalmayın, hep uyarıyorum. Her zaman ısıyla oynayacağız. Tavamız soğuyunca açacağız. Çok ısınınca kısacağız. Bakın un sayesinde nasıl bir anda suyu kıvam aldı. Şimdi bir de biraz da normal su ekliyoruz. Hiç baharat koymadım farkındaysanız. Şimdi artık altını açacağız. Bu aşamadan sonra kapağını kapatacağım. Biraz daha fokurdasın. Ondan sonra kısık ateşte etler yumuşayana kadar, biraz da suyunu çekene kadar ağır ağır pişireceğiz. Daha sonra servis ederken de diğer malzemeleri katacağız. Şimdilik bunu pişmeye bırakıyorum. Bakın kaynadı fokur fokur. Kapağını kapatalım artık. Altını da kısalım. Evet arkadaşlar, eti diğer ocağa aldım. Burada da garnitür dediğim, yani diğer malzemeleri çok az bir kavurmak istiyorum. Çünkü bademlerimiz çiğ gördüğünüz gibi. E, kavrulmuş almadım ya da kabuklu. Bu şekilde e, tavada soteleyeceğim. Hatta üzümleri de daha sonra içine ekleyeceğim. Çok küçük bir parça tereyağında yapacağım bu işlemi de. Biraz yemeğe de uyum sağlasın diye. Biraz tavamızın altını açıyoruz. Çok fazla tava ısınmadan bademleri ekliyorum. Bu arada incirleri ben de e, doğrayayım. Sap kısmını çıkarmayı unutmayalım. O ağzımıza gelsin istemiyoruz. Zaten yemeğin e, Özelliğinden ötürü çok fazla minik minik doğramıyoruz hiçbir şey. İri iri etler çünkü büyük, ceviz büyüklüğünde dediğimiz büyüklükte neredeyse. Ee, incirleri de o yüzden çok fazla küçültmüyorum. Hem ağzımıza gelmesi lazım çünkü yemeğin özelliği, bu yemeğin özelliği badem, ya kuru meyveler ve bademle servis ediliyor olması. Evet, şöyle bir çevirelim. Yani keserken hep söylüyorum biliyorsunuz videolarda, ne kesiyorsanız kesin hep eşit boyda kesmeye çalışın. Ki pişerken hem aynı anda pişsin hem de görsel olarak da güzel gözüksün. İncirlerimiz şurada hazır duruyor. Güzel büyük üzümlerimiz var. Bu önemli bakın, büyük üzümler özellikle kullanıyorum. Onları da ortadan ikiye böleceğim. Çok daha güzel aromaları, güçlü. Üzüm de çünkü bizim topraklarda oldukça biliyorsunuz fazla yetişen bir ürün ve çok çeşitli olan ürün. Günümüzde ne kadar marketlerde, pazarlarda çok az çeşidini görsek de aslında bir sürü çeşidi var Anadolu'da, unutulmuş maalesef. Evet, bademlerin rengi değişmeye başladı görüyorsunuz. Artık ocağın altını kapatıyorum. Bu kadar yeterli çünkü o çiğ tadı gitti. Ee, şimdi yanına incirleri de ekliyorum. Üzümleri de ekliyorum. Ve bir de normal sarı üzümümüz var. Onu da ekliyorum. Şöyle bir karıştıralım. Tamam, zaten çok fazla pişirme işlemine gerek yok. Sadece bademi kavurduk. Diğerleri zaten sadece böyle tereyağının hafif tadını verdim. Dediğim gibi yemekle uyumlu olsun diye orada dursun. Burada ne kaldı geriye? Sumağımız var. Biraz balımız var. Ee, eğer üzümleriniz aşırı tatlıysa veya tatlı çok sevmiyorsanız balı geçebilirsiniz ama bal da yemeğe lezzet verecek. Tereyağıyla işimiz şimdilik bitti. Tuzumuzu da en son ekleyeceğiz. Şimdi ben bir etleri kontrol edeyim. Evet arkadaşlar, etlerimiz neredeyse oldu. Gördüğünüz gibi güzel kıvamlı bir suyu var. Ee, etin rengini de aldı, güzel oldu. Oldukça lezzetli gözüküyor. Eti de bakıyorum yumuşamış. O zaman ne kalmıştı koymadığımız? Biraz sumak. Buradan da ekşilik verecek. Benim de çok sevdiğim bir baharattır. Bir parça bal da ekleyeceğim. Ben seviyorum o bal da çünkü farklı bir tat veriyor. Sadece şeker için değil, kendinin de lezzeti, e, aroması var tabii ki. O da etkiliyor yemeği. O yüzden ekleyeceğim ben.
Ve hiç tuz eklememiştik. Biraz da tuz ekliyorum şimdi. Güzelce bir karıştıralım. Artık ocağın altını kaldır, kapatıp kenara alıyorum servis etmek üzere. Burada garnitürlerimiz de var. Tabağımıza alalım. Böyle etlerimizden sarımsak, soğan. Evet, biraz da suyundan koyalım. Oldukça kıvamlı suyu gördüğünüz gibi. Un, un sayesinde kıvam vermiş olduk. Evet, demin kavurduğum güzel üzüm, badem ve incir karışımından da üstüne koyuyoruz. Dediğim gibi asıl yemeğin orijinal kılan kısmı burası. Tavsiye ediyorum. Sizler de deneyin. Gerçekten bunlar eski unutulmuş tatlar. Bunları yeni nesillere aktarmak hepimizin görevi. Ayrıca siz de yeni modern Türk mutfağı yapmak istiyorsanız bu e, klasik reçeteleri bilmenizde çok büyük fayda var. Bunu hep tekrarlıyorum biliyorsunuz. Yeni bir şey yaratmak için eskilerini iyi bilmek gerekiyor. Evet. Son olarak üstüne de biraz sumak gezdirmek istiyorum. Ve bu şekilde kuzu mutancanamız hazır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.